Arkadaşlar selamlar, ben Buang. Yeni bir P U B G Mobile gameplay videosuyla daha karşınızdayım. Canlar, bu şekilde One Man Squad videolarının devam etmesini istiyorsanız başlamadan önce videoya like atmayı unutmayın. Şimdiden destek olanlara da çok çok teşekkür ediyorum. Silah verme, kılıç ver ama, tamam mı kanka? Ben çünkü havadan gelenlere kılıç fırlatacağım. Mermiye, silaha hiç ihtiyacım olmayacak. Anda buradan bir Uzi çözdük. Bakalım aşağıdan adam akıllı bir silah daha verir mi? Vektör. Yani yakın temas silahları en azından da bak. Şu yan çatımda biri var arkadaşlar. Şu an belki buraya bile atlamış olabilir. Bilemiyorum. Arkada. Düştüm. İstemeden düştüm bu arada. Mermi. Tugay. Bir tık hızlı davrandığını düşünüyorum senin. Böyle yapacağım. Aha, orada da arkadaşları var. Beni biliyor mu? Bilmiyorsa öldürebilirim diyecektim ama bir saniye. Çatıya çıkacağım. Çatıdan, çatıdan kesin vururum onu. Aman diyeyim bir saniye. Lan vurdular. Vuran adam şurada lootlanıyor. Tamam, onu da aldım. Ne oluyor burada, ben anlamadım ki ya. Kaçırdık onu. Yapacak bir şey yok. Yani Uzi olmasa belki orada M yedi yüz altmış ikiye geçseydim yani.
Yanı mı?
Karşı tarafa geçeceğim arkadaşlar direkt. Çok bir lootlanamadık ama. Aha da orada biri var. Kimden o? Bir saniye. Bot zannediyorum şu anlık. Tamam, ben de ona böyle tek tek ateş ettim. Hop hop. Buradakiler de bizi bot zannetsin diye uğraşıyorum da. Ulan zaten soldan ismi görüyorlar. Yani bot zannedeceklerini hiç düşünmüyorum. Var mı buralarda biri? O sıktığımız adam yoksa öne doğru oynadım arkadaşlar. Vallahi ses seda yok ama dikkat etmek de lazım açıkçası. Şimdi bu açıya bakıyorlar arkadaşlar. Bu açıya bakıyorlar ki dolu da zaten. Aha. Ne yaptı lan bu? Atladı, eve geri döndü falan. Elinde pompalı var. Ona güveniyor bence ya. Wizard. Değil mi? Yani insanın elinde pompalı geçince de arkadaşlar böyle bir şey oluyor gerçekten. Şimdi ne loot'u var diye bakacağım. Size lazım olanları alalım. U M P'ye geçeceğim. Çünkü görüyorsunuz ki mermi kalmadı arkadaşlar fazla. Şu herif de çatıda. Hadi bombayı al. Tam çatının ucunda duruyor. Aynen. Uçar mı sizce? Uçmaz çünkü geri çekildi. Bombayı mı duydu?
Şöyle bir bomba yine uçurabilir onu. Ay canı var ya bir bir. Vallahi diyorum canı bir arkadaşlar onun. Başkası da sıkıyor. Vurdular mı lan adamı? Vurmamışlar ama biz vurduk. Şimdi geri döneceğim. Tamam. Bak güzel oldu. Bu harbiden güzel oldu. Gelen var. Aşağıda mı? Aynen. Lumia. Oğlum sen çok yavaşsın kanka. Ben diğer tarafa dolandım bile yani. Bir gizli bölmeyi açacağım arkadaşlar. Karşıda bir tane adam var, onu biliyorum zaten de. Belki buradan şey alırız ya. Kanca alırız, kanca abi. Lazım çünkü, biliyorsunuz mu? Lazeri attım. Tamam. Holo'yu attım pardon. Kanca bulamadık. Yapacak bir şey yok. Üstteki adam da olabilir diye düşünüyorum şu an ama onun loot'unu almak da çok riskli olacaktır. Bölgede aslında iki oyuncu kaldı. Biri o karşıda kesin eminiz. O zaman şöyle yapacağım. Hem nerede olduğunu da çözeriz böyle. Aynen. Bu gitti mesela. Dur vurmayacağım. Ya da vuralım ya. Diğeri bunun arkadaşı değilse kili çeker. <laughs> Sıkıntı olmasın. Aha da şuradan gelen biri var. Onunla beraber burayı temizledik mi? Allah şu an iki diyor ama o acaba bölgeden sayılıyor mu orası? Onu bilmiyorum. Bak sayılmıyormuş. Sayılmıyormuş arkadaşlar. Dikkat etmeniz lazım. Harbi diyorum, çok dikkatli oynamanız lazım bu oyunu. Her an her şey olabiliyor çünkü. Şimdi ver abisi mermileri de. M dört yüz on altıda bulduk. üç x'imiz de hazır. Bölgede tertemiz. O yüzden buradan hızlıca çıkacağım. Gizli ambar anahtarı yok değil mi üstünde? Yok. Onunla uğraşmak istemiyorum. Lootumuz zaten iyi. Yani bu an yine hızlı oynamaya çalışıyor arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek, ben de merak ediyorum. Abi alanın tam ortasında kaldığı için bir yasnaya bakmak istedim ve şu an tam gittiğim yerde de adam var. Gerçek bu arada, bot değil. Ezdik gitti abi. Bay Emir. Emir ne yapıyorsun? Sen muhtemelen öldün burada değil mi? İntikam için dönüyordun ama bizim karşımıza çıktın yanlışlıkla. Allah, buraya çarpmam kötü. Çok kötü oldu hem de. Sayı hala gözükmüyor. Yani üç kişi varmış arkadaşlar. Enerjimi fullleyeyim. Şu üçlüyü hızlıca bulup buradan da çıkayım istiyorum açıkçası. Yani ölmeden, canlanma kartımızı vermeden ama bir ses duydum önümde. Selam. Sıkıntı yok. Onu da alacağım. Tamam.
Bir arkadaşları daha var. Onlara sürünür mü bunlar? Bir bekleyeceğim ama. Yok. Kesinlikle sürünme haline geçmediler arkadaşlar. Diğeri herhalde burada yok. Bilemiyorum yani. Kaybolmuş olabilir. Bunlar onu arıyor olabilirler. M yirmi dördü almak istemediğimi şundan söyleyeyim arkadaşlar. Hızlı oyun belki kill rekoruna gidecek bir oyun diye düşünüyorum o yüzden. Ama ikinci, üçüncü maçta illa keskin alırız yani, merak etmeyin. Bu son adamı bulmaya uğraşmayacağım. Çıkacağım buradan direkt. Işık hızıyla Tokilere geldim. Ve burası da dolu. Aşağıda ama adam. Bak orada. Yapma. Lan atladım bir de yanlışlıkla. Tamam, vezir gitti. Sen tek miydin ya burada kardeşim? Bir de sağdan bir bot sesi alıyorum gibi ama açıkta. Şuradaki baygını çekeyim ilk önce. Tamam. Ona sıkan biri var da. Ona sıkan bot orada. Tamam, onu da gördüm. Şimdi Skull'dan da denediler bana arkadaşlar. Şu botu aldığım gibi Skull'a döneceğim. Bot da gider oradaki kulübeye girer. Şans değil ya. Şans o ya. Uğraştırır. Zaman kaybettirir ya. Tamam, aldım aldım. Bunu da aldım. Güzel. Var mı buralarda başka? Sanırım School'da, Toki'de kimse kalmadı ama dediğim gibi arkadaşlar bana ileriden denediler. Hemen şöyle yeşilin orada mı dursam yoksa sağ altta Rozo'ya taraf mı dursam diye düşünüyorum. Ama onlar geldiler ya. Vallahi bana geldiler. Sağdakini görmemiştim. Tamam. Bir saniye. Tamam. Evin içine girecek. Ben de o esnada canımı fullleyebilirim diye düşünüyorum. Şimdi bir tane de bomba çekersem bakalım ne yapacak. Kendimi uçurdum. Kendimi uçurdum abi. Abi şimdi bu adamlar bana direkt oraya atlarsam sıkıntı çıkartabilir diye buraya atladım ve önüme de sanırım vurduğum kişi geldi. Aha, bu tarafa geçmeye çalışıyor. Bir saniye. Yakalandı ya bu. Kili çektim. Nerede lan o tepedeki bana sıkan? Hain herif. Orada bir yerdedir o. O aşağıdaki hala aynı yerde. Tamam. Onu biliyoruz artık ama. Yok mu mermi falan ya? Yok arkadaşlar burada. Bir bakar mı diye bekliyorum da bakmayacak da arkadaşlar bu.
Full tarafı da dolmuş. Loot'umuz gitti zaten. Kötü abi, kötü, çok kötü. Sende ne var? Biraz şeyler bulabildik. Şunu da ver. Ben burada adam vurmadım mı ya? Arka tarafta birini vurmuştum sanırım ama ben oraya bakmak da istemiyorum valla. Sadece ve sadece biraz loot'a ihtiyacım var. Aracım arkada aslında, o ilk geldiğim araç. Az önce öldüğüm binaya kafa atabilirim diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama yani Burak abi yapma dediğinizi duyar gibiyim ama arkadaşlar girdim. Tamam. Şimdi bu herif yukarıda. Hadi darla. Darla burayı, aynen öyle kardeşim. Sen var ya. Beni darladığı gibi bunu da darladı. Burada hak hukuk diye bir şey yok arkadaşlar. Yani bana az önce bunu yaptılar. Orada. O adam ilginç bir adam bu arada. Çok ilginç bir adam. Ben yana sis atsam acaba az önceki lootumu alabilir miyim? Oğlum bu lootumu almış ki. E bu lootumu aldıysa arkadaşlar. Nasıl oluyor da? Aha da o da gitti. Çok güzel. Şimdi rahatça alabiliriz. Ya benim kancam falan da vardı. Ha, tamamını alamadan gitmiş adam. Hadi school'a çıkalım. School'da zaten yani ikili direkt geldi School'dakinin de. Herhalde arkadaşları ya da bir başka takım falan yoktur buralarda. Şu herifin de loot'una bakmak istiyorum çünkü ben. Tutun oraya abim. Şu loot'ları istiyorum senden kardeşim. Bombayı alabiliriz. Bombayı şöyle yapsak alırız, aynen öyle. Şimdi bu adam karşıdan bir yere sıkıyordu ya. Oha. Lan yatıyor adam orada. A F K kalmış. Oha be, orada öyle A F K kalınır mı? Onun da kili direkt geldi. Şu anlık buralar tertemiz diyebilir miyiz? Allah diyebiliriz ama arkadaşlar yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. Çünkü her an her şey olabiliyor. Her an her şey olabiliyor. Dikkat edeceğim o yüzden dediğim gibi. Aha mesela. Mesela. Şuradan deneyen biri var. Nereden denedi o? Susturuculu mu? Susturuculu bir şey deniyor ama. Ya burada M yirmi dört falan olsa şimdi alırdım o adam için de. M yirmi dört yok arkadaşlar. Adamın çantasında dürbün var sadece. sekiz x var. Karşıdaki herif acaba kimdi? Nereden sıkıyordu? Onu bulacağım, onu bulacağım. Rahat olun. Aha. Ne alaka bilmiyorum ama arkadaşlar. Render bug'ından mı ne? Orada koşan birini gördüm ya. Vallahi şu çatıda ya da aşağıda mıydı? Halüsinasyon görmediysek. Ne yapalım biliyor musunuz? Orayı da rushlayalım abi direkt.
Ama ama adam her yerden deniyor ya. Böyle olmaz ki kanka. Vallahi böyle olmaz. Dön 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 dön. Hayır, denediği yerde gördüğüm yer değildi mesela. O zaman ayrı ayrı iki tane üç tane adam var orada ya. Zannımca yani. Gidip göreceğiz artık. Şu eve ilk kafayı atacağım. Zaten alan dışı kalmış buralarda, onlar da çıkar Rozok'taysalar bile diye düşünüyorum. Bak buradan deniyormuş lan harbiden. Tamam. Açıkta. Saçmalama. Bir başka arkadaşı yoktur inşallah. Nereye geçti? Burada. Bir şey diyeceğim. Onu aldık ya. Allah kahretsin ya. Uçar mısın? Gözünü seveyim. Heh, Metax. Varmış lan arkadaşları. Bayıldı direkt çünkü ölmedi. Ben kili bir çekeyim. Tamam. Herhalde üstten sıktılar ya. Onlardı bunun arkadaşları. Yelek çıktı buradan da güzel. Şu evlerin oradan sıkmış olabilir. Aracıma geri atlayacağım ve direkt alana da geçeceğim zaten arkadaşlar. Abicim bir şey diyeceğim. Birbirinizi acaba vurmasanız mı yani? Tamam, bu gitti. Çatıya çıkmam lazım. Oha! Kanka hile lan bu. Ya oha ya! Arkadaşlar gerçekten yazık oldu ama yapacak bir şey yok diyecektim. Bu adam nereden çıktı? Silah ver, silah ver. Tamam. Ulan Victor. Vallahi canımıza okurdu ha. Bu silahı o alsaydı var ya. Bir saniye. Tam altta adam var. Tamam. Yukarıya çıkacaktır zaten. Aynen öyle. Şu arası da güzel oluyor ya. Bu, bu evi var ya artık biliyorum arkadaşlar. Oynuyorum yani. Çok rahat oynayabiliyorum. Yalnız mermileri almamışsın kardeşim. Buradan o mermileri de alalım. Tamam. Yan tarafa giren var. Sakin. Oradan aradan sıkacaktım ama sıkamadan bir adam valla. Bunlar iki mi? Bunlar iki. Yok tekmiş. Nasıl yani? Vallahi var öyle bir ses geldi ki iki zannettim arkadaşlar. Şuradan D P'yi bıraktım. Biri gelebilir üstüme ama. Sakin. Susturucuyu alırım Uzi için. Şuradan alınmadık şeyler var mı diyeceğim. Bak kancayı almamış abi. En önemli şeyi almamış. Şu arkadan biri geliyor. Tamam.
Lan sende hala silah yok. Nasıl yani? Sen nereden geldin kardeşim? Vallahi anlamadım arkadaşlar ama çok yakında da çatışanlar var. Onlara bir yetişmeye çalışacağım. Aynen. Sen kime sıkıyorsun oradan? Allah kahretsin. Yakalandık. Geri geleceğiz ama rota geçiyor bence yakından. Canlar rota yakın geçmiyormuş da Pochinki'nin üstünden geçiyordu ve ben de şuraya adama doğru geldim. Dönmezse arkasını. Tamam. O da gitti. Var mı daha burada? Bunlar arkadaş mıydı ya? Var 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 var. Kaldırma tarafında var. Ben bunların bir loot'una bakayım diyeceğim. Adam deniyor. Nereden denedi lan öyle? Scar'ı ver. Bu M on altılıya oynayalım isterseniz en son şeye döneriz abi. Arka tarafta kaldırmaya doğru. Ama M on altının nereden sıktığını... Ah şimdi birbirlerine girdi orada biriyle. Dur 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 dur. Şunun içindeler mi? Aha. Saçmalama. Kahretmesin. Gözüküyordu ama vuramadık arkadaşlar. Belki buradan açı verirler diye bakacağım. Harbiden açı verdi. Tamam. Biri daha var orada. Onun arkadaşı olabilir. O da gitti. Saçmalama. Ya ne oluyor sağa sola öne arka her yerde adam var. Abi etliye sütlüye bulaşmak istemiyorum ki zaten bir kişi var. Lootlanabilirdik belki diyeceğim ama uğraştırır. Bir de riske atmamak lazım. Valla Pochinki'de yarım kalan bir sevdamız vardı. Onu tamamlamaya geldik. Şuradaki gerçek mi? Bot lan, Allah kahretmesin ya. Gerçek adama atlıyordum. Bota döndük. Neyse. Şunun kilini bir çekelim. Elinde ne var? M K Mutant mı? M yedi yüz altmış iki alırım. Şimdi bunlar sesi aldı, bana gelecekler arkadaşlar. Yakındı biliyor musunuz ya? Ben buradakini de gerçek zannettiğim için döndüm ama. Neyse dur, sakinim. Buraya artık oynamak lazım yani. Üçüncü ve sonuncu hakkımız. Ölürsem bu iş yalan olur. Gerçekten win almak istiyorum bu maç ben. Bir saniye. Yok mu bir şeyler burada? Herhangi bir şeyler yok. Bu adam tam karşı binaya girmişti de. Ses yok, seda yok. Nasıl yapacağız? Oynamamız lazım abi. Oyalanamam ben burada. Sanırım ama bölgedeki sayı bayağı azalmış ya. Bir ya da iki kişi kalmış durumda. <laughs> Az önce görmediniz mi abi? Beni üç dört kişi aynı anda darladı yemin ediyorum. Aha, şurada var. Abi alakasız bir yerden çıktı adam vallahi. Ama benim o gördüğüm bu değildi ya atlarken. Neyse dur. Artık neye niyet neye kısmet derler. Şu herif canını fullemeden Allah aradan yiyebilirdi ama. Geldik geldik, sıkıntı yok. Kardeş sana dalmadan önce burada dört x gördüm. Sargı bezi dönmeye çalışıyor. Yani kiti falan yok.
Tamam. Protalha. Protalha. Ya biz ilk indiğimizde mi vurduk? Başka bir maçta mıydı? Vallahi bu çocuğun ismini hatırladım bir yerden ama. Şöyle orada adam mı var? Taşmış bir. Arkadan sıkıyor şimdi. O gördüğümüz adam. Gördüm. Kime sıktın lan sen? Tamam. Bu açıdan ben baktım kimseyi göremedim. Vallahi görememiştim. Tamam. Karşıdakini de vurduk da. Kılıçları yok değil mi? Varmış. Çok güzel. Güvenli bir şekilde ilerleyebileceğiz o zaman. Şu herifin de killini çekersem rahatlayacağım arkadaşlar. Nereye kaçtı lan o? Aha da burada. Karşı yerde. Tamam. Can az. Daha kaçamazsın kardeşim. Vallahi kaçamazsın, gel. Gel, ben hiç, hiç şey yapmaya yani. Arkadaşları geliyor. Hop, o da gitti abi. Ama var ya, yarım kalan aşkı tamamlamaya geliyorum demiştim ben size. M yedi yüz altmış iki kalsın. M dört yüz on altıyı alalım. M yedi yüz altmış ikiyi de kullanacağız yani arkadaşlar. Güzeldi güzeldi. Buraya geri geldik. on dört kile kadar ulaştık arkadaşlar. Yani elli kişi varken ben normal ölmediğim maçta bile bazen böyle alamıyorum yani. O yüzden gayet tatlı oldu. Bir tane daha adamın kili yukarıda mıydı? Onu da loot'una bakalım da belki kask yelek alırız. elli sekiz paraya kadar ulaştık. iki paraya daha ihtiyacımız var. Var mı sende para? Vallahi varmış. Tam düşündüğüm gibi bir kask yelek çözelim. Şöyle yaptım arkadaşlar. Pardon. Gayet iyi olmadı mı? Bence çok tatlı oldu. Canı da fullleyip buradan çıkalım abi. Aracımız da vardı zaten. Yalnız arkadaşlar Tokilere geldim de küçük bir market alışverişinde hata oldu. Kanca almadık biz. Allah. Adamlar var lan. Bak orada da var. Bir saniye. Yani ses öyle bir geliyor ki ama. Bu bot. Bir bomba çektim. Bıraktım ama yukarı kaçacak ya. Ne oluyor lan? Allah. Vallahi anlamadım. Bu giden ne? Motosiklet mi? Adam şu motorla <laughs> kaçtı mı diyecektim ki kaçamadı ya. O motorla bir zahmet kaçamasın zaten arkadaşlar. Ya bu bir yandaki çıktı herhalde, beni rushlıyor dedim. O yüzden de dışarı çıktım falan. Bomba geliyor lan. Oha. Fena bir bomba değildi aslında ama erken patladı.
Şimdi kardeş. Seninle fight'a girelim istiyorum ben ama. Nasıl bir fight'a gireceğiz? Ne kadar sürecek? Bunlar gerçekten benim için çok önemli şeyler. Sen mesela istiyor musun hemen bir fight olsun? Gördüm. Şöyle yapacağım. Sanki görmemişim gibi. Yani arkadaşlar hiçbir şey demek istemiyorum. <laughs> Ne oldu lan öyle? Ben sağda bekliyordum çünkü biliyorsunuz orta pencerede gördüm onu. Sola geçmiş. Hain. Neyse neyse güzeldi güzeldi. Buradan lazeri çözdük. Loot'una da bakalım. Sonra buradan da çıkıp gidelim abi. O zaman canımızı fullleyelim, aracımıza atlayalım. Alana doğru yol alalım yavaştan ama bu nasıl bir alan be? Allah kahretmesin. Sen nereden çıktın ya? Şimdi bu aracı patlatmaya çalışır abi. Gördüm nerede olduğunu da arkadaşlar. Beni bekliyor yani. Senin de aklını alırlar. Sunblot, Sunblot. Az önceki adam mıydı lan bu? Ya şuradaki loot'a bakayım dedim de arkadaşlar. Keşke demeseydim. Az kalsın yine yalan oluyorduk yani. O loot'a da hani beş para verirse markete uğrayayım oradan kanca çözelim diye. Araç var. Allah kaç Burak. Vallahi kaç. Bunlar peşime takılırsa sıkıntı büyük. Salın lan beni. Allah ağacı nasıl geçtim gördünüz mü? Durdu, bana sıkmak için durdu muhtemelen. Tamam, sakince ben de burada duracağım. Orada. Ayaklarından yemesi lazım ya. Değil mi? Yemiyor ama. Var ya ağaçtan dolayı yemiyor ha. Ya ağaç demişim. Tümsekten, tepelikten dolayı. Geri çekildi mi? Herhalde alana geçmek isteyecektir. Ya araca binemez artık da arkadaşlar. Ben şöyle yapayım abi. Sollu sollu yaklaşayım. Rozo'ya indiyse de oradan bu tarafa doğru gelmek zorunda kalacak zaten. Lan yine arkadan bir yerden deneyen var. Nasıl yerlere geliyoruz böyle ya her seferinde. Araç buldu lan adam. Ama motosiklet bulmuş. Bir saniye. Yattım buraya. Ya canı bir ya. Vallahi canı bir. Arkadaki ses için de durmayacağım arkadaşlar. Öndekine rush'a devam edelim. Belki yakalarız bir yerde onu. Lan burada durmuş herif. Vallahi burada durmuş. Sakin. Alan ortasıyız ama. Oğlum o herif bu herif miydi acaba? Şimdi ondan şüphelendim.
Tamam, köprünün ucundaydı. Köprüyü her türlü beklemek gerekir arkadaşlar. Fakat adamın kancası falan varsa sorun yaratır. Yani buraya geçse haberim olmayacak. O yüzden ben alana devam edeceğim ya. Riske atmak istemiyorum bu maçı. Ha ama şöyle bir pusuya o da bir şey yapamaz arkadaşlar. Kırdı lan yine dümeni. Lan bu adam çok şanslı ya. Yemin ediyorum var ya. Dur dur dur, gördüm aşağı doğru gidiyor. Buraya kafa atmış. A bir. Sabahtandır ben bunu mu kovalıyorum gerçekten? Ama ve lakin şöyle bir durumu var bence. Beklersek buradan gelenler olur ha. Allah gelenler olur. Ben şöyle yapacağım. O aracın olduğu yere geçeceğim. Araç deposunun olduğu yere. Hem gelen olmazsa da buggy atlar çıkarız oradan. Yani güzel bir açıdayızdır diye düşünüyordum ama arkadaşlar öyle bir açı yok açıkçası oradan. Görü- görüş açısı yok yani buraya. Ve hala adamlar var abi. Evet, geçiyorlar şu an. Ah be. Dur. Sen ikili çekeyim kanka ben. Ne olur ne olmaz. O adamı da takibe alayım. Herhalde öndeki evlere geçti, durdu mu yoksa devam mı etti yoluna? Bence devam etmiştir. Çünkü alan dışı hala buralar. Ha, durduysa da biz devam edeceğiz. Onu söyleyeyim canlar size. Şöyle sağlı sağlı kıracağım. Ki sanki oraya... Aa bak şeyde durmuş lan. Motor lan bu. Araç değil ki. Burası kesin dolu. yüzde bir milyon ihtimalle dolu. Nereye pustun lan sen? Belli belli pusu atmış. Burada değil. Burada da değil. Oğlum ödüm kopuyor şu an yemin ederim. <laughs> Sakin. Aa, drop'u alıp gitmiş o zaman adam. Doğru mu? Yani inşallah öyle yapmıştır. Yoksa öleceğiz. Tamam tamam sakinim. Yolumuza devam ediyoruz abi. Sağdan sağdan dönüp alana geçeceğiz. Arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum. Hem araçta giderken enerji basıyorum hem de karşı tarafta bir tane adam var. Şöyle hemen aracı takibe mi alalım diyeceğim. Lan ne yapıyorsun? Saçmalama. M yedi yüz altmış iki ile zorlamasam. Soldan da araç geçiyor. M yedi yüz altmış iki boşuna aldım ya. Ama indiğimde elimde o silah vardı ya arkadaşlar. Dedim süre kaybetmeyeyim. Soldaki araca döndüm. Bunlar hep rotasyon halinde alana geçmeye çalışan ekipler. Ki sayı altı kalmış ya, böyle iki üç ekip olduğunu düşünüyorum hala. Yani bir bir, iki iki şeklindeler adamlar muhtemelen. Nereye gidiyor lan o? Kendine buralardan bir yer bakınacak. Tamam.
Durduğum yeri gördün mü? Nasıl? Ya sen var ya, satıyorum abi, satıyorum. Kill sayısına göre fena bir hasara ulaşmamışız. Umarım izlerken eğlenebilmişsinizdir arkadaşlar. Aşağıdan videoya like atmayı, aboneyseniz bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Atılan tüm yorumlara da kalp bıraktığımı sizlere söyleyeyim. Seviliyorsunuz. Daha sonra yine görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.